İnsanlık ölüyor göz göre göre. Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Müftüm, saygıdeğer öğretmenlerimiz, değerli misafirlerimiz ve sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden Gazze, mahzun şehir, mazlum şehir Gazze.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Ey insanlar! Allah'a ve peygamberine inanasınız. Ona yardım edesiniz.
Evet, malum olduğu üzere yedi Ekim'den bu yana çok büyük bir yangın var.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gazze ufuklarında bir cehennem yanıyor. Umut bahçelerinde karanfiller kanıyor.
Filistin, sen işine bak. Kar toprağını, yoğun gazabını yaradın. Bu ateş bulutu hangi kavmin?
Rabbimiz sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle.
Amin.
İnşallah doksanlarda başlangıç akabinde Arakan'da, Myanmar'da, Burma'da yaşanan soykırımın dünyada bir devamı olan İsrail'in yaptığı bu soykırım son olur.
Ediliyor. Gazze'de kanlar akıyor. Gazze'de masum yavrular ağlıyor. Kanlar, gözyaşları, çığlıklar arş-ı alaya yükseliyor. Rabbim her şeyi görüyor.
Gördüm düşümde bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Onu beşiğini alnıma koydum, sanki ölüyor yaptı beni çaldı.
Murat dolandı yörelerinde, miraca yol veren Hızır.
Ayrıla, kucaklasın beni İslam diyordu.
Mesih.